Metin. Anneciğim bu ne?
Anne.
Aa, sen bebek olmuşsun.
Anne eski biberini buldum, hem de mamalarımı yedim, böyle oldum. Bebeksi.
Sen çok tatlı olmuşsun. Minnacık olmuşsun Metin Ali. Anneciğim sen mamalarını, eski biberonlarını nereden buldun?
Ee, yukarıda şey koymuşsun.
Ha biz onları kaldırmıştık. Sen nasıl buldun ya?
Çekmece e, sandalyeyle.
Ya çok tatlı olmuşsun.
Mamalar bu arada çikolatalıydı, güzeldi.
Tamam, sana istersen bir de emzik alalım mı? Nam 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 yaparsın. Ya sen yürüyebiliyor musun? Sen bence iyice bebek olmuşsun. <laughs> Minnacık olmuş Metin Ali. Anneciğim sen eski haline nasıl döneceksin şimdi?
Büyüyeyik.
Ne ya, ne yapacağız peki biz?
Yemek yiyeyik.
Evet, bir sürü yemek getireceğim sana. Tamam mı?
Aha.
Ay sen aynı bebek olmuşsun.
Ronaldo.
Ya hala Ronaldo diyorsun.
İyi Ronaldo.
Ya sen çok tatlı olmuşsun. Ben sana güzel güzel yemekler yapayım mı?
Um,
Tamam.
Çikolata, put, e, titek,
Hayır, çikolata yok. Sana sağlıklı yiyecekler yapacağım. Bol bol yiyeceksin ve eski haline döneceksin. Tamam mı?
hamburger, pizza, doda doda, panta,
Hayır. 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 Kesinlikle hayır. Bir de onları yemeyeceksin.
tutun, çikolata, çikolata.
Tamam mı? Hayır. Onları yersen büyüyemezsin.
Büyümeyeceğim.
Büyü bak, küçücük bebek oldun sen.
Büyümeyeceğim.
Hayır ya sen zor büyüdün. Tamam mı?
Tük tük daha güzel.
Ben şimdi gidip sana güzel güzel yemekler yapıyorum, tamam mı?
Ne yapacağım?
Gideceğim mutfakta sana böyle brokoli çorbası. Of süper, böyle etler piş. Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Ya anne yastık sanki.
Çocuklar. Dursanıza. Metin Ali, Yunus Emre, Sıla. Ne yapıyorsunuz böyle? Alttaki komşu gelecek şimdi. Şşt, bakın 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 ne var burada.
O ne?
Bak.
Ben istiyorum.
Hayır hayır. Şşt, hayır vermeyeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır herkes otursun. Önce herkes otursun. Hayır. Hayır hayır herkes otursun. Hayır vermeyeceğim. Önce düzeltin ortalığı. Herkes yastığını düzeltsin. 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 Tamam. Aferin Sıla. Hadi. Yastıkları da düzgün koy. Oturun oturun oturun. Bir daha yaramazlık yok. Bir daha dağıtmak yok.
Tamam. Tamam.
Söz vermem.
Söz vereceksiniz.
Söz.
Sıla söz veriyor musun?
Söz. Söz.
Yunus Emre, Metin.
Veremem ben.
Söz.
Tamam. Yunus Emre o zaman sana jel yok. Sana jel yok.
Kabul.
Alırım.
Çocuklara en sevdikleri jellerden aldım. Bak bu ne? Bu pizza. E, Emre bu neyli?
Sosis.
Sos.
Sosisli.
Bir de şey var burada. Göstereyim size de. Şu şey vardı. Timsah. Dev bu kocaman baksana.
Oha!
Bu kocaman, bu sosisli.
Ya aldı teyze. Aldı teyze aldı.
Hayır, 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 hayır. Yunus Emre hayır.
Kolalıyı aldı, kolalıyı aldı.
Tamam hayır, hayır. O kolalıyı daha sen hak etmedin.
<gasps> Kaçak var, kaçak var. Hayır vermeyelim ona. Ali'ye vermeyelim. Ali, Ali alacak mısın? Aa, aha pizza gitti. Ali pizza gitti. Başka hangisi var?
Hepsini alacak bence kesin.
Pizzayı almadı.
Pizzayı istemedi. Dur bir saniye Sıla. Dur bakalım Ali hangisini seçecek. Hadi. Seç bakalım Aliş.
Timsah aldı galiba. <laughs> Timsah aldı.
Dur dur. Sıla bir bırak onu yere. Onu bir yere bırak. Hadi hangisini isterse. Yunus Emre bir koysana. Ali hangisini isterse. Hadi bakalım. Met, Yunus Emre onu da koy. Hadi koy koy.
Yo benim.
Ya koy var.
Ya koy hangisini alırsa.
Yo.
Hadi bakalım.
Ya var.
Ali hangisini alacaksın ona göre diğerlerini çocuklara vereceğim.
Patatesi var. Var.
<gasps> Sosisli.
Sosis aldı.
Ali sosisliyi aldı.
Çek. Ama herkes bir tane aldı.
Sosisli. Hayır dur koy buraya. Sen de koy oraya. Hadi Yunus Emre getir.
Ya.
Aa, koy onu.
Şimdi. Şimdi seçeceğiz tamam mı?
Adamı döverim.
Ya koy.
Koy koy anneciğim koy. Aferin size. Çok güzel oldu. Şimdi sıra sen hangisini istiyorsun?
Ben anne
Jelibonu aldı.
Hı hı, dur bakalım.
Ben pizza. Ya. Ya
Hmm.
Sen?
pizza olmasın.
Hangisini istiyorsun?
Hayır. Hayır o benim benim ya.
Hadi kara.
Hayır ama.
Hayır.
<laughs> Kolalı.
Yo bana ne? Bana ne?
Tam kolalıyı bana ver Yunus Emre. Kolayı bana ver.
Neden?
Ben de kalsın. Şimdi hangisini istiyorsun Sıla? Şey yapalım mı?
Bu.
Ben şöyle koyayım tamam mı? Sen gözünü kapatarak seçeceksin bir tane.
Dur ama gözünü kapat, karıştırarak karıştırarak.
Gözünü kapat.
Dur.
Sal bana karıştırma işi
Herkes karıştır.
Sıla karıştır karıştır karıştır.
bende.
Hangisi çıkacak bakalım. Hadi.
Anne gözünü de kapatak bence.
Gözünü kapat Sıla, gözlerini kapat.
Dur bir. Şöyle yapalım. Bir mi iki mi üç mü?
Bak kapattı.
<laughs> Ali bir dur dur.
Yunus Emre gözlerini kapattı. Hadi. Ali hepsini karıştırdı. Ali dur bir.
Hangisi?
Sıla hangisi?
E yirmi kez elledi.
<laughs>
Anlar tabii.
Ya hayır ya.
Sanki o bilinçli oldu. Tamam tamam hayır ben ben
Hayır.
Yo ver.
vereceğim. Hayır ben vereceğim.
Tamam.
Ben hepsini ben vereceğim.
Tamam teyzem versin. Ver teyzem ver.
Hadi ben vereceğim. Ben vereceğim anneciğim bir ver. Hepsini bana verin. Ali sen de verir misin?
Bunu da vereyim.
Ali verir misin?
<laughs> Kriz geçiriyor.
<laughs> Tamam. Tamam hayır. Ali Ali alsın kendini. Düştü düştü seninki düştü. Hadi tamam. Tamam koyacağım. Kim hangisini istiyorsa alabilir. Oo!